Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben İrem. Çeyiz videoları çekiyorum ama şimdilik çeyizlerimden sonra günlük vloglara geçmek istiyorum. Bugün yine çeyiz alışverişiyle sizlerle birlikteyim. Yine kuzenimin çeyizlerini göstermek istiyorum. Maşallah yani Didoş çek çek bitmedi çeyizleri. E, hepsi çok güzel. Bugün de çok güzel şeyler göstereceğim. Bundan sonra da çekmek istediğim Didem'in tekstil çeyizleri var. Onları da göstermeyi çok istiyorum. Hatta belki onu da e, bugün çekerim. Haftaya da onu paylaşırım. Çok güzel olur. O zaman hiç uzatmadan hemen geçelim. Şimdi ilk olarak burada arkadaşlar Paşabahçe Workshop'un e, pasta tatlı sunum servisi var. Şöyle hemen açayım. E, bu ayaksız olanı gayet güzel cam bir ürün. Gayet de kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Ee, sadece pasta değil, yani ne bileyim börek, çörek, işte kurabiye, hepsi çok güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle çok da güzel, boyutu da gayet iyi. Bakayım ben üzerine belki santim olarak yazıyordur. Yazmıyorsa da ben bakıp alta geçerim. Yazmıyormuş arkadaşlar. Ben bakarım alt kısma, dediğim gibi yazarım. Ee, en baştan söyleyeyim. Ee, bunların çoğu zaten BİM'den, yüz birden alınan ürünler. Ben e, link verirken genellikle internette olanların linkini veriyorum. Ama çoğunda zaten söylüyorum. Hani BİM'de var, BİM'e çok sık geliyor, BİM'den bakın diye. E, yine aynı şekilde bunlar yüz birde BİM'de olan ürünler. Ben alta alternatif olarak e, ekleyeceğim yine siz ama yine de e, BİM'i yüz bir bekleyin. Yine de indirimli bir şey olursa tabii ki de söylerim yani. Bakın bu çok uygunmuş fiyatı, işte birebir gibi alın derim yani. Bu da bu şekilde. Çok uzattım yine lafı. Diğer üründe bu da ayaklı olan galiba. Şöyle açıyorum. Ay rengi çok güzel. Çok tatlı bir yeşilmiş. Bir saniye. Şöyle açayım. Allah. Bakın. Ay ne kadar güzel. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti benim. Çok tatlıymış. Bu da böyle arkadaşlar. İkisinin de boyutu aynı gibi geldi bana. Bu ayaklı olanın üç rengi var galiba. Şurada ben görmüştüm. Bu yeşili var, turuncusu var, bir de fuşya pembe gibi var. Ay diğerleri de çok güzeldir. Ama bu da çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti. Güle güle kullan Didoş.
Bunlar böyle arkadaşlar. Çok güzelmiş. İkisi de gayet de yeterli olur diye düşünüyorum. Bir sonraki ürünü de burada bir şekerlik var. Paşabahçe'nin Glory bir diye geçiyormuş. Hemen açıyorum. Ay, <laughs> benim şekerliklerim dolu. Bir sürü şekerliğim var. Bilseydim vallahi derdim ki alma, ben sana veririm. Çünkü o kadar çok şekerliğim var. Ee, çoğunu da zaten böyle reçellik gibi de kullanmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok var. Ee, ilk videolarımdan benim de çeyizlerime bakabilirsiniz arkadaşlar. Ay bu da çok güzelmiş ama böyle ayaklı. Bakın şöyle. Gerçekten de çok güzelmiş. Net görünüyor mu? Evet. Böyle kapağı da bu şekilde. Tam böyle oturuyor yani. Çok da güzelmiş. Güle güle kullan Didoş. Bir sonraki ürünü arkadaşlar bu Sürahim markasının. Bu da yanlış hatırlamıyorsam e, BİM'e geliyordu galiba. Karaf, su ve meşrubat sürahisi diyor. Hemen bakıyorum. Bunu bantlamışlar ama ben tekrardan bantlarım. İki tane karaf var burada. Birisi kapaklı, birisi kapaksız. Ay çok güzel. Ay bakın. Şu şey topuğu falan çok hoşuma gitti. Çok şıkmış gerçekten. Böyle bir karaf. Ay çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti benim. Şu ağız kısmı da şöyle göstereyim. Çok güzelmiş ya. Çok beğendim ben bunu. Acaba bunu böyle hani vazo gibi de kullanılabilir mi alternatif olarak? Ne bileyim, çok şıkmış yani. Çok hoşuma gitti. Ee, olur. Niye olmasın ki? Bence olur. Ama bundan böyle işte limonata falan içmek de çok güzel olur. Çok güzelmiş. Güle güle kullansın. Benim böyle karaflarım yok. Daha almadık. Ee, ben de bakarım inşallah. Güzel olanlardan tabii ki de alırım. Ee, daha çok şeyde beğeniyorum. Ikea'nın karaflarını beğeniyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ee, ilk olarak onlara bakarım. Sonra internetten de bakarım. yüz birden BİM'den de bakarım. Bu da kapaklı olanı. Bu da yine Sürahim markasınınmış. Kızlar biliyorsanız yazın. Bu Sürahim e, BİM'in ürünü değil mi? Yani BİM'e geliyordu. Ben öyle hatırlıyorum çünkü. Yanlış söylemiş olmayayım. Ay bu da çok güzel. Ay inanmıyorum. Bakın. Şöyle dar, şöyle prenses gibi böyle geliyor. Prenses gibi ne demekse artık. Çok güzelmiş. Şöyle de kapağını da göstereyim. Şöyle bir kapağı var.
Ay bayağı şıkmış. Şöyle altı. Bu çok hoşuma gitti benim ya. Şöyle koyduğunuzda çok şık olur. Ay bunlara uygun aslında bardaklar da var. Meşrubat bardakları var. Böyle e, bunun deseni gibi Paşabahçe'nin. Eğer onu da e, bulursam internetten hemen buraya ekleyeceğim. Çok güzel takım olabilir. Çok hoşuma gitti benim. Güle güle kullan Didoş. Bu da böyle. Bir sonraki ürünümüz. Allah'ım ben bu tepsileri hatırlıyorum ya. Çok güzel ya. Bakın günlük için ne kadar uygun. Çok güzel. Şöyle bir tepsi var. Ee, bunu da yani bilmiyorum ama muhtemelen yine ya yüz bir ya da bim olması lazım. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzelmiş gerçekten. Günlük için çok uygun bir tepsi olduğunu düşünüyorum. Çok da tatlışmış. Böyle üstüne çaylar, kahveler. Oh, çok güzel. Bir sonraki ürünümüz benim de aşk yaşadığım, çok sevdiğim Paşabahçe'nin Aurora servis e, tabakları, kaseleri. Şöyle üç tane var burada. Bir tane büyük var, iki tane de küçük var. Şöyle küçüklerin bir tanesini açayım. Biliyorsunuz ki babaannemin e, çeyizime aldı. Çeyizime demeyeyim, kızlar vallahi kızacak artık bana. Çeyizimize diyeyim yani. Beğenen alıp gidiyor yani. Ben bu Aurora'ları hemen kapmıştım. <laughs> Daha o gün kaptım. Tepsileri aldım. Başka ne vardı? O tavaları falan aldım hep onları. Bayağı şey aldım artık. Kalanından bakarlar. Sonuçta ilk kim bakarsa o alır götürür. <laughs> Şimdi bunlar aynı ama ben yine de e, ikisini de açtım. Şöyle çok güzel. Yani bana göre çok şık olduğunu düşünüyorum. Şöyle şu kenar detayları çok hoşuma gidiyor. Büyüklüğü de gayet güzel. Bunların ikisi aynı arkadaşlar. Bir de bunun e, büyüğü var. Onu da göstereyim. Bu da büyük olanı. E, ikisinin de şeyi böyle oval geliyor. Çok güzel gerçekten. Ben çok beğenmiştim. Didem'in de varmış. Güle güle kullan Didoş. Ay. Bu şeyler, bu Aurora'lar da arkadaşlar BİM'e geliyor. Fiyatı da gerçekten hani BİM'e geldiği fiyatı internettekinden çok çok daha uyguna geliyor. O yüzden internetten almayın derim. Ama ben yine de link eklerim, bakarsınız. Kesinlikle yani aceleniz yoksa BİM'i bekleyin derim. Bunlar da böyleydi. Çok güzelmiş. Burada yine bir tepsi daha var. Bayağı büyük bir tepsi. Yani gerçekten ben hiç bu kadar büyük bir tepsi görmemiştim. Bunu santimin falan yazmıyor tabii ki de ama çok büyük yani.
Baksanıza yani şöyle göstereyim. El burada. Buraya iki tane daha giriyor elim yani. Bayağı büyük bir tepsi. Ama çok güzelmiş. Renkleri çok tatlı. Böyle e, civciv sarısı böyle çok güzelmiş. Beğendim. E, bu da işte hani kalabalık geldi. Dediğim gibi biz kalabalık bir aile olduğumuz için böyle kalabalık kalabalık toplanıyoruz. O zaman bu çok iş görür diye düşünüyorum. Bu da çok güzelmiş. Şimdi bir de burada Paşabahçe'nin ikili yine e, oval servis tabakları var arkadaşlar. Bunu da göstereyim. Heh. Şöyle ikili arkadaşlar. Biri küçük boy. Çok da küçük değil ama küçük boyu buna göre. Şu da büyük boyu. Bunlar ikili. Muhtemelen bu da BİM'den alınmıştır. Gayet güzelmiş, kullanışlıymış. Didem'in de bayağı servis tabağı çıktı. Artık daha fazla almasına gerek yok diye düşünüyorum. Didoş, buradan mesajlarımı da ileteyim sana baktıkça çeyizlerine. Bu da çok güzel. Ay saçım. Burada da galiba bu da sonuncusu arkadaşlar. İki tane, yani dört tane almış. İkili ikili. Migros'tan almış. Bunları da yeni aldı, hatırlıyorum zaten. Şöyle balon kadeh almış. Benim de en en sevdiğim kadeh balon kadeh. E, şarap içmiyorum, sevmiyorum ama bu balon kadehler çok hoşuma gidiyor. Çok güzel. Bunları da güle güle kullan. Şimdilik Didem'in çeyizlerinden bu kadar. Bugün fazla bir şey çıkmadı ya, az çıktı. Ee, daha aslında var dediğim gibi, hani beşinci katta yukarıdaki odada e, bayağı şey var. Oradan da çekmek istediklerim var. Ama dediğim gibi yani siz eğer devam etmemi istiyorsanız çekerim. Ya da yeter bu kadar işte kuzeninin çeyizlerini ne yapacağız falan <laughs> gibi şeyler diyorsanız da çekmem yani, yapacak bir şey yok. E, o yüzden yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için e, hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha sonraki vloglarımda, videolarımda görüşürüz. Beni bu arada Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olun, videomu beğenin. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.